Arkadaşlar dokuz yaşındaki izleyicim canlı yayında bize meydan okudu. beşe bir atalım dedi. Biz de kabul ettik. Bakalım kendisi ne gibi bir meydan okuma yapacak bize karşı. Merakla bekliyoruz. Başlatıyorum şimdiden. Bakalım ne olacak. Kendisi Vandal ile oynuyor. Biz sadece Şerif ile oynuyoruz. Şerif ile bakalım ne şey neler yapacağız. Merakla bekliyoruz. Rastgele seçiyorum.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Yani kendisi dokuz yaşında ve gerçekten İmo gibi oynuyor. Eğimi çok güzel. Alaycı tavırlarla eğim koyuyor, cross koyuyor, bir şeyler yapıyor. Aranızda yüksek elolu oynayanlar varsa, daha doğrusu yüksek elolu oynayanlar varsa düşükler de tabii ki dikkatli izleyebilir. Bir kendisini yorulmasın ama onun Pov'la izleyemiyorsunuz çünkü sadece bizim Pov'la izliyorsunuz. Ben daha sonrasında bu seriyi beğenirseniz kendisi için onu izlediğim yani e, hayalet e, pardon şey modunda, gözlemci modunda kendisinin de klibini sizlere atacağım. Dilerseniz. on beş like istiyorum bu videonun devamı için.
Ah, o küçük
Bakalım.
Insta var mı abi?
makinelerin bakıma mı muhtaç?
Var var. Sadece Şerif.
Acele etme. Biz ışıyanlar sen olmadan da başlarız.
Insta derken bizim Insta'yı mı sordun? Ben yanlış mı duydum? Var var. Ünlem Insta.
Ortada düşman var.
Oo.
elli beş.
Sakin. Benle kal. Eyvah.
Tutun dudakları, yüzüme gülenler biledir.
Evet. Fark ettiğimiz ya da bildiğimiz dakika. O zaman şöyle yapalım. Madem böyle tek tek çıkınca çok sağlam oynuyor. Şunu yapacağız arkadaşlar.
Ghost olur mu Ghost?
Basacağız. Yok ghost yok. Sadece Şerif. Bas. Güzel. Güzel.
Ben düşmanı bir bakışımla bile hallederim.
Adaletli olsun biraz. Biraz adalet.
Şu işin hakkını verelim çocuklar.
Let's go. Saldırın. Oğlum. Bir daha.
Ama H S'ydi.
Enti. Evet. Ama uzak. Uzak mı ondan mı oldu?
Dikkat edin.
Yok lan. yüz kırk beş euro ama neyden yiyordu hatırlamıyorum. Oz oha. Ne oluyor lan?
Astral forma geçecek vakit var mı?
Dolduruyorum.
Güzel. iki iki. Kafa kafaya gidelim.
Bir dahakine sapan kullanalım. Daha adil olur.
Arkadaşlar bu serinin devamı için veyahut da meydan okuyan isteyenler, daha doğrusu meydan okuyanlar varsa aranızda harbiden YouTube chat'e yazsın. Alalım oynayalım yayınlarda. Deneyelim. Hem yayın yayında olsun. Benim eğime bakmayın. Bir tane de biz vuralım ya.
Ben düşmanı bir bakışımla bile
E biz de kolsuz değiliz babacım yani. Bu kanalın sahibiyiz yani. Bronz elo'da oynuyoruz. Al elime bak. Al chat. Hop.
Ortada düşman görüldü.
Oğlum nasıl ya? Nasıl yemiyor?
Dolduruyorum.
Bravo takım. Bravo takım.
Bir dahakine sapan kullanalım. Daha adil olur.
Sağlı solu saldırın iki iki. Ben ortadan.
Ortada düşman görüldü.
Bravo takım.
Bir dahakine sapan kullanalım.
Kötü sprey attı, ona gidiyor tabii ki haliyle.
Daha adil.
Bilsinler. Pekala.
Basın basın. yüz on. Nice oğlum.
Bir dahakine sapan kullanalım.
Hızlı olacak. Vandal oynuyor.
Daha adil olur.
Kabul etmiyorum.
Abi Friends çıktı ya yine.
Oraları görmediniz arkadaşlar. on canım var. Bravo takım. Full body alıyorsun lan Cross.
Benim için karşılığı hiç.
Yanlışlıkla almış. Sorun olmaz.
Onlar için her şey.
Aa oğlum ama.
Taramanız olmaz ya. Hoş olmaz. Senpy. Senpy Pampi.
Silahınız kalsın.
Abi istiyorsa klasikle oynayalım mı klasikle?
Kalbinizi istiyorum.
Ya. Dur diyor. Bravo Flexi.
Benim için karşılığı hiç.
Harikasın.
Onlar için her şey.
Burası.
Oğlum vurup bilirdim.
Helal.
Elinize sağlık, eline sağlık.
Bir dahakine sapan kullanalım.
Arkadaşlar siz siz olun, bir daha sakın bir yayıncının chatine gidip de beşe bir kafa tutmayın.
Daha adil.
Böyle ezilirsiniz. Videoya like atalım, beğenelim. Bir sonraki serilerin devamında buluşalım. Bay bay.